Merhaba arkadaşlar. Doğru bilginin doğru adresi Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Arkadaşlar bugün 11 Kasım 2020. Bugün kabak hasadımızı yapıyoruz. Başladık. Bugün siftah yapıyoruz. Bu sevincimizi sizlerle de paylaşmak istedik. Şimdi bu taraftan başladım. Birkaç tane kabak çeşidimiz var. Yavaş yavaş hasat yapılan alana doğru da gideceğiz. Bu taraf, yani bulunduğum yerin sağ tarafı siyah kabak. Siyah kabak bu şekilde. Bu kabağımızın çeşidi Hadra arkadaşlar. Hiç piyasada fazla tüketilmeyen fakat ihracatta talep gören bir çeşit. Az ektik buradan 7-8 7-8 de değil, 1, 2, 3, 4, 5 çadır ektik bundan. Bunun hemen yanındaki Adrosen firmasının numaralı bir çeşidi ama ticari numarasını tam olarak hatırlamıyorum. Bu kabağı da görüyoruz. Bu da denemelik. Çalısı oldukça güçlü. Diğerlerine baktığınız zaman bir gün daha erkenci diyebiliriz. Şu ana kadar da fazla bir virüs görmedik. Bir iki tane bu başta var. Başka da görmedik. Hemen bir yanına geçiyoruz. Bu blok öyle. Bu taraftaki bloğumuz da Manier tohumculuğun Torpido diye bir çeşidi. Torpido bitki yapısı aşırı kuvvetli. Çok fazla kuvvetli. Bu çeşidi ektiğiniz zaman azotu vermeyeceksiniz. Çok az vereceksiniz. Ve suyu da biraz kontrollü gitmeniz lazım. Bu durumda göbek çok uzuyor. Bakınız şurada bir tane altta tutmuş, boğmuş. Şurada bir tane tutmuş ve göbek gördüğünüz gibi bu boğum arası çok uzuyor. Bunun en az sıra üzeri 1 metreden aşağı olmaması gerekiyor ki nefes alsın, güzel olsun. Çünkü çalı çok kuvvetli. Malın kalitesi de güzel gibi görünüyor ama diğer videolarımızda bunu yine sizlerle birlikte değerlendireceğiz inşallah. Şimdi geldik. Bundan sonra da bu hatta torpido. Bundan sonra da esas ekmiş olduğumuz kabak. Klaus Tohum'un Pan diye bir çeşidi. 3 Ekim'de ektik biz bu kabağı. Bugün 11 Kasım. Bugün itibariyle 38-39. günde hasada girmiş bulunmaktayız.
Seramız 3 bloktan oluşuyor. Bu en güney cephe. En güney cephe olduğundan dolayı biraz fazla hava alıyor. Ve bu hava aldığından dolayı bu taraflarda hem biraz virüs oranı az bir şey fazla, hem de gümüşleme biraz daha fazla oluyor. Şimdiye kadar fosfor ağırlıklı gidiyorduk. Bundan sonra fosforu biraz azaltacağız. Fosfor kaynağı olarak MAP gübresi kullanıyoruz. Fosforu biraz azaltacağız. Potasyuma geçeceğiz. Potasyumu da birden çok vermiyoruz. Alıştıra alıştıra. Başından itibaren de aslında veriyorduk ama çok düşük dozlarda veriyorduk. Bundan sonra potasyum veriyoruz. Bu ilk toplama olduğu için bir temizlik toplaması. Bu sene bir de kabağımız şey çıktı. Biterken düzgün bitmediğinden dolayı, tohum hatasından dolayı, tohum eski bir tohumdu. Daha kademeyi biraz daha fazla yapacak gibi görünüyor. Çünkü arasında şöyle küçükler var. Sonradan yozladıklarımız var. Hepsinden birer ürün almıyoruz. <clears throat> Bir de bir şey daha göstermek istiyorum. Siz çiftçiler zaten bunu ekenler zaten biliyor ama bu videoları her zaman ekiciler seyretmiyor. Hobiciler de seyrediyor. Onlara da şey olsun diye, rehber olsun diye onlara da bir dakika, bir iki dakika ayırmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, özellikle hobiciler ve bayan ablalar ya da bu işi yapmamış, ticari olarak yapmamış, ilk defa bu kabak türünden eken arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi mesela bazen diyorsunuz ya, kabağımız çiçek veriyor ama tutmuyor. Kabakta iki çeşit çiçek oluyor. Bu çiçek şöyle sap şeklinde çıkar. Böyle çiçekler açar. Bunlar erkek çiçek. Bunlardan meyve olmaz. Meyve olacak olan direkt şöyle baktığınız zaman kabak şeklinde verir ve ucunda şu şekilde çiçeği olur. Bunlar da dişi ve erkek polenler aynı bölgede oluyor. Yani hem dişi organ hem erkek organ iç içe olduğu için kendi kendine dölleyici çeşitler. Bu kısa bilgiyi de geçtikten sonra şöyle kabağımızı biraz daha gezelim ve biraz sonra da arabanın yanına gidelim. Toplanan malı da görelim. Şimdi özellikle şunlardan çok şikayet geliyor yorumlarda falan. Kabak şu şekilde oluyor ve boğuyor. Geçen bir yorumda da bir hanımefendi bahsetmişti. Ben ekiyorum, ufak oluyor. Sonra sararıyor ve çiçeğini döküyor, çürüyor, gidiyor. Bunu niye yapıyor sevgili arkadaşlar? Bunu bitki strese girdiği zaman, Hava dengesi birden bozulduğu zaman, gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çoğaldığı zaman, gün ışığını azaldığı zaman, aşırı su verdiğiniz zaman içerideki nem birden atıyorum %60'tan %90'lara çıktığı zaman böyle durumlar oluyor. Genelde stres ile alakalı, beslenme ile alakalı olmayan bir şey. Ya da o da sonuçta stresle alakalı. Bakınız burada bir tane daha olmuş. Burada kabağını vermiş ve bitki bir şekilde strese giriyor. Bu kabaktan vazgeçiyor arkadaşlar. Ben bunu büyütemem diyor. Bunu çürütüyor. Sonraki nesiller sağlıklı geliyor. Arada böyle şeyler yapıyor. Biz burada buna divit diyoruz. Ekseriyetle birden hava değişikliklerinden oluyor. Yani sıcak soğuk dengesiyle alakalı. Ve kışında hava kapalı gittiği zaman, nem yüksek olduğu zaman, birden hava açtığı zaman bu durumlarda bunu yapıyor. Buna pek yapacağımız bir şey yok ama kabağımızı ne kadar az strese katarsak o kadar onlar da az olur. Ya da çok azot verirseniz birden şişer. Birden şiştiği zaman, azotu birden fazla aldığı zaman o durumda da o boğmaları yapabilir. Virüs oranımız şu anda %10. Virüs başa bela. Özellikle bu Çukurova'da artık bir şey ekilmez oldu. Ektiğiniz her şey virüs oluyor. Bunda da pek yapacağımız bir şey yok. Daha önceki videolarımda söyledim. İSR 2000 kullandık iki defa. Yine biz iyi durumdayız. Bu virüsten dolayı sera söken çok arkadaş mevcut. Şimdi seramızın CEO'su Mustafa Bey'in yanına gideceğiz.
Vallahi dedi diyordu.
He, seramızın CEO'su. Geliyorum oraya. Bir de toplanmamış yerden neler topluyoruz kabağı göstereyim. Daha sonra sevgili CEO'muz Mustafa'nın yanına gideceğiz. Şimdi şu hata girelim. Sırayla bakalım. Bu kabak bu sefer toplanacak. Bunu daha önce az önce de gösterdim. Çürütmüş onu ama ondan sonraki gelenler sağlıklı. Bu sefer bu toplanacak. Bu toplanacak. Mesela bu geç bitmiş. Bunda bir şey yok.
Şu da toplanmayacak. Burası kabak bu şekilde. Biraz bu kış tarafı biraz daha şişkin ama diğer rengi de az bir ton açık. Diğer toplamalarda bu renk daha güzelleşecek ve meyvenin tipi de güzelleşecek. Bu bir temizlik toplaması. Kabağı ektikten sonra 2 toplama veyahut 3 toplama kabak böyle şekli bozuk çıkabilir. Ama 3. toplamadan sonra hemen hemen hepsi kaliteli oluyor. Bakın şunun da şekli bozuk. Bu niye ilk döllerdir diye böyle oluyor. Olması gereken nedir? Olması gereken böyle bir şey. Mesela ilk bozuk döllerden bir tane daha. Bu ilk toplamalarda bunlar normaldir, olabilir. Daha sonra düzeltiyor ama. Şimdi seramızın CEO'su Mustafa Bey'in yanına gidiyoruz. Dizmeyi yapıyor.
Yavuz, Yavuz.
Mustafa Bey kolay gelsin, hayırlı uğurlu olsun. Bu kabağı biz nasıl diziyoruz ya?
Allah razı olsun, teşekkür ettik. Onu da mı ben anladım?
Onu da anlat ya. Bu tarafa geçeyim.
Ha, böyle tutuyor.
Öyle tutuyorsun, öyle indiriyorsun. Şimdi yapılmışlara bir bakalım. Bak hele fazla şişiriyorsun ha.
Neyse onu o şey açık bulma. O kamera çekme.
Ya şimdi fazla katmış. Şimdi ilk toplamalarda bu çamurlar oluyor ama daha sonra olmuyor. Şimdi bunun üzerine kasa kattığı zaman basar. Şu kapatayım. Kabak bu şekilde. Bak şeyin yerini görüyor musun? Kasanın yerini.
Mustafa'cığım.
Evet.
Durum bu şekilde. Bu sefer biraz bozuk mal olabilir. Normaldir ilk toplama. Diğer toplamalar daha güzel olacak. Üçüncü, dördüncü toplamadan sonra mal tam kaliteye binecektir. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Tarsus Heleke köyünden hepinize kucak dolu sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.